Merhaba dostlarım, ben Neo. Bu aralar en büyük hayalim ödül töreni konuşması yapmak. Bu isteğimi aşırı <laughs> şekilde... Bu videoyu gülmeden nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Bu isteğimi aşırı arttıran kişi Pınar Deniz'in beni derinden etkileyen mükemmel konuşması oldu.
Filmde para yüzünden çocukları katlediyorlardı ve ben bundan çok etkilendim.
I remember watching T V and I would see these commercials and I was watching other children suffer in other parts of the world.
Aa çok pardon, Rihanna'ymış ya, Rihanna'ymış ya, pardon ben karıştırdım sanırım. Konuşmamız bile çalıntı da bari kıyafeti çalmasaydı. <laughs> Pınar Deniz bildiğiniz gibi <laughs> ülkemizin sayılı yeteneklerinden biri. Özellikle Aşk yüz bir, Aşkın Kıyameti, Beyaz Yalan ve Sil Baştan projelerindeki performansını cidden çok <laughs> Kendisi geçtiğimiz günlerde yılın en iyi kadın ödülü kategorisinde ödül aldı. Bu ödülleri kim neye göre veriyor sanırım artık hepiniz biliyorsunuzdur. Ana akımı çok da ciddiye almamak gerekiyor. Zira müzik kategorisinde en çok dinlenenlere bakıyorlar mesela, kim olduklarını dahi bilmiyorlar bu ödülü verenler. Ha bu çok popüler, tamam buna verelim diyorlar. Neyse konumuz bu değil, birazdan geliriz buna. Bu ablamız bir süredir linç yiyor, sebebi tamamen şu konuşma. Bir de kendini öyle bir savunmuş ve bunu bir ayar olarak göstermişler ki şaşkınlıktan kendinize gelemeyeceksiniz. Bak bu kadar büyük konuşuyorum. Bazı durumlar vardır ya, şey dersiniz ya ne alakası var konunun bununla ne alakası var? Tam olarak bunu söyleyeceksiniz.
Ben küçüktüm ve tabii ki ben de Altın Kelebek ödül törenini izleyip tam olarak bu anı hayal ederdim. Bu ödülü almayı hayal ederdim.
İnsanların hayalleri olması kesinlikle çok güzel. Hani video başında söylediğim şeyleri çok ciddiye almayın. Bazen makara modumu açıyorum sadece. Bunu bir kıskançlık olarak görmeyin diye de baştan uyarımı yapayım. Dostlar, Altın Kelebek ödüllerinin artık hiçbir önemi yok. Bundan yirmi yıl önce belki vardı ama artık yok. yirmi yıl önceki favori çiftlere bakın mesela veya yirmi yıl önce müzik kategorisinde ödül alan insanlara bakın. yirmi yıl önce oyuncu olarak ödül alan insanlara bakın ve projelerine bakın. Şu anda hiçbir öneminin olmadığını ve birçok insanın artık umursamadığını zaten göreceksiniz. Tamamen bir sektöre dönüşmüş durumda.
Yaşlı bir yarış arabası bana şöyle demişti.
Kupa dediğin boş bir kasedir.
Hatta çoğu oyuncuya önceden haber veriyorlar. Bakın sizi işte aday olarak göstereceğiz, bizi paylaşır mısınız oy almak için vesaire. Hem bizim reklamımız olsun hem de siz çok fazla oy alırsanız size ödül veririz gibi gibi. Hiçbir önemi yok.
Bir film izledim. İzlediğim filmde para yüzünden çocukları katlediyorlardı ve ben bundan çok etkilendim. Sabahlara kadar ağladım. Hızımı alamayıp e, metroda ağlayarak arkadaşıma şunları söyledim.
Bahsettiği filmi yıllar önce çocukken izlemiştim. Kanlı Elmas filminden bahsediyor. Bu videoyu yapmadan önce dün gece tekrardan izledim. İnanılmaz bir film. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Filmde bir nevi Afrika sömürgesinden bahsediliyor. İşte oradaki değerli elmaslardan dolayı çıkan savaşlardan öldürülen çocuklardan bahsediliyor. Dağılan aileler, kolu bacağı kopan insanlar vesaire Vesaire. Tavşan roleplay olayını hatırlıyor musunuz? Bütün influencerlar paylaşmıştı sosyal medyada işte hayvanlar üzerinde deney yapılmasın, şu olmasın, bu olmasın, hayvanların da hakkı var diye. Daha sonra bir sonraki storylerine bakıyorduk. İşte hayvanlar üzerinde deney yapan makyaj malzemelerinin reklamını yapıyorlardı. Niye? Çünkü story karşılığı on beş yirmi bin T L alıyorlar. Neden yapmasınlar? Umurunda mı hayvanlar? Değil. Pınar Deniz de tam olarak bu sebepten dolayı iki üç gündür linç yiyor çünkü kendisi bir mücevher markasının yüzü olarak film festivaline gitmiş. Yani insanlar buna niye bu kadar şaşırdı veya neden bu kadar linç ettiler çok anlamadım ama arkadaşlar ünlülerin zaten büyük bir çoğunluğu böyle. Geçtiğimiz yayınlarda söylemiştim, ben birçok ünlü insanın muhalif olduğuna bile inanmıyorum gerçekten. Şu anda sadece muhalifliğin prim getirdiğini anladıklarından dolayı muhaliflik yapıyorlar. yedi sekiz sene önce neredeydi bu insanlar biz konuşurken? Şu an baksan Demet Akalın da anasını satayım muhalif. Bir sene önce keşke herkes reisle beş dakika geçirse de onun ne kadar mükemmel bir insan olduğunu <laughs> anlar diye tweetler atıyordu. Maalesef insanlar çok ikiyüzlü. Bu oyunculuk sektörü, ünlülük sektöründe apayrı bir ikiyüzlülük var. Bizim Türk dizi ve filmlerini biliyorsunuz zaten. Kadını objeleştirmek çok yanlış bir şeydir, İstanbul Sözleşmesi yaşatır diye tweet atıyorlar. Kadını en hardcore şekilde derinden objeleştiren bütün dizi ve filmlerde de aynı şekilde rol alıyorlar. Umurunda değil ki çünkü. Devam edelim efendim.
Sabahlara kadar ağladım. Hızımı alamayıp e, metroda ağlayarak arkadaşıma şunları söyledim. Benim bu dünyayı kurtarmam lazım. İnsanlara yardım etmem ve onlara dokunmam lazım dedim. Ve tam olarak bu duygu beni şu an oyuncu yaptı.
Benim bu dünyayı kurtarmam lazım. Fazla iddialı bir cümle değil mi dostlar sizce de? Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bu dünyayı kurtarmam lazım, o yüzden oyuncu oldum. Şeyi anlayabilmiş değilim. Bu altın kelebek ödülleri olsun, normal ödüller olsun. Bu ödül alan insanlar neden ille de bir politik konuşma yapmak zorunda gibi hissediyor kendini? Ya ödülünü almışsın, tamam aldın, al git. Her ödül töreninden sonra Ricky Gervais'ın o mükemmel konuşması geliyor aklıma bak. Her ödül töreninden sonra.
So, if you do win an award tonight, don't use it as a, a platform to make a political speech, right? You're in no position to lecture the public about anything. You know nothing about the real world, right? Come up, accept your little award, thank your agent and your God, off, okay?
Samimiyetsizlik diye bir gerçek var. Bazı şeylerin <laughs> gerçek olduğunu bilirsin ama kanıtlayamazsın ya. Bunu da kanıtlayamıyorum. Ha neyse, bunları bir kenara bırakalım. O ne diyor bir haber yapmış dostlar. Pınar Deniz eleştirilere tokat gibi cevap verdi. Tokat gibi cevap verdi dediği ne biliyor musunuz? Geçtiğimiz günlerde iğrenç bir olay yaşandı. altı yaşındaki gelin olayı. Storiesinde şunu paylaşmış. Türkiye'nin asıl gündemi bu olmalı. Ya ne alakası var ablacığım? Gözünü seveyim bak. Ama ne alakası var? Ya ne ne? Bir milyon kere söylemek istiyorum bunu. Ne alakası var? Sen linçlenmeye başladığında zaten çalıntı konuşmam be. Bu olay ortaya çıktıktan sonra zaten henüz bu olay yaşanmamıştı. Yani büyük bir olay olmasını mı bekledin Türkiye'de kendini savunabilmek için? Ha kendini savunmak zorunda da değil kimse de, yani bunun bir ayar olarak paylaşılması, tokat gibi cevap olarak paylaşılması ne alakası var ya? Konunun onunla ne alakası var? Başka da bir şey söylemek <laughs> istemiyorum. Diyecek hiçbir şey yok. Sadece ne alakası var diyorum bak. on bir on ikinci kere ne alakası var? Artık iyice uyuz kapmaya başladım ya bu bir yanlışı başka bir yanlışla örtmeyi, ne bileyim alakasız yerlere bağlamayı. Yapmayınız efendim. Ödülünüzü aldınız mı? Ödülünüzü aldıysanız tamam alın. Merhaba, ödül aldım. Çok güzel bir ödül. Git bu, bu kadar. Yani bu kadar. Evet, ağzım var ve yorum yapıyorum. Ben gidiyorum. Yeter ya.